Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi anın enerjilerinde ne alemde, kendini nasıl hissediyor, sizlerle bunu bir değerlendireceğiz canlarım. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu arada son birkaç gündür yaşadığımız en büyük sıkıntıya değinmek istiyorum. Sizlere bildirim düşmüyor. Ee, birçok abonem bildirimlerini de açmamış. Ee, bu konuyla ilgili niyetlenmiştim ama bir türlü fırsat bulup çekemedim de sizlere bildirim açmayı. Ee, abone ol butonunun yanına tıkladığınızda bir zil bildirimi çıkıyor. O zil bildiriminden tümünü işaretlemeniz gerekiyor canlarım. Bu hususa lütfen dikkat edelim. Evet canlar, şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, onu nasıl görmüştünüz? Bir değerlendirin. Ben de gündemine bir bakalım. Güncel enerjilerine bir bakalım. Bizlere neler anlatacak? Şimdi bu insan size karşı birçok alanda ketum olmuş olabilir. Maske takmış, sizlere bir şeyleri olduğu gibi yansıtmamış, olduğu gibi gösterememiş, sunamamış. Şöyle mi yapsak? Evet. Tamam mı? Size bunları bir şekilde gösterememiş ve sunamamış olarak gözüküyor. Ve e, bundan ötürü aslında hem ketum, hem bir şeyleri gösteremedim diyor, hem sunamadım diyor, hem de seni yargıladım. Sana sürekli yargılayıcı yaklaştım, sana sürekli inanmayan taraf oldum. Belki seni ee, nasıl denir? Hani olduğu gibi kabul etmedim, olduğun gibi yanaşmadım, yargıladım. Sürekli senin eksik yan, yanlarını aradım, noksan kalan yanlarını aradım. Ama şu anda kendi içsel dünyama yöneldim. Şu anda bir meditasyon yapıyorum ve kendi içsel dünyama çekildim. Aslında tamamen rahatıma düşkündüm. Ve seni susturan taraf, seni konuşturmayan taraf, seni hep mağdur gösteren Haksız, haklı olduğun halde haksız çıkartan taraf bendim. Sana bu hayatta ben cehennemi yaşattım. Sana cehennemi yaşattığım bir süreçten geçiyorum. Evet, belki uzun süredir bağlantımız kopuk. Ben hayatıma hatta cinsellik yaşadığım, bir şeyler paylaştığım bir insanı da almış olabilirim. Ama kendimi, bakın bu konuda tabiri caizse lanetli hissediyorum. Yani ben e, belki bağlantımızı kopardım. Yani belki cinsellik uğruna bağlantımızı kopardım. Ee, başkaları uğruna, aramıza başkaları almak uğruna senden bu ilişkiyi sonlandırdım. Bu ilişkiyi bitirdim. Sadece zevkime, sadece kaçamaklarıma, sadece zevk aldığım noktalara odaklı kaldığım bir süreçten geçiyordum. Aslında niyetim senden bir bütün olmaktı. Senden niyetim bütün yaşamaktı. Bir beraber olmaktı. Hatta e, seni kalbimin en derinliklerinde de koruyordum. Sürekli seni belki saklıyordum. Sana olan hissiyatımı saklıyordum. Ama kalbimin hala en derinliklerinde korunan bir insansın. Bense sana sürekli yüzeysel ve üstünkörü yansıtıyorum. Yani bu insanın enerjisi o kadar sıkışık bir enerji ki hani yorumlamak dahi zorluk çekilen bir enerji var şu anda burada. Hani ne istediğini bilmeyen, tutarsız davranışlar, nasıl olacağını bilemeyen, sürekli e, sizi içinde seven ama olayları size karşı, hissiyatları size karşı ya da yüzeysel ve üstünkörü yansıtmayı tercih eden, bağlantınızın kopmasına en büyük sebep olan bu insanın aranıza aldığı bir üçüncü kişi ya da sürekli cinsel meyili olduğu için ve farklı insanlarla farklı bir beraberlikler yaşadığı için e, bağlantınızın koptuğuna inandığı, kendini bu konuda lanetlenmiş hissettiği bir süreci bile var. Rahatıma düşkündüm ve sana zaten maske takıyordum. Sana karşı ketumdum. Olduğunu, olanı olduğu gibi yansıtmadım. Keyfime baktım. Rahatıma düşkündüm. Nerede akşam orada sabah. Ve sen konuştuğun zaman, sen altında bir şey aradığın zaman belki seni susturdum. Belki konuşmana fırsat, konuşmana pay bile vermedim. Bu sayede aslında hem sana hem kendime o cehennemi yaşattım. Sana hiç güzel bir şey sunamadım. Senin değerini, kıymetini hiç bilemedim. Sürekli yanlışlar, sürekli eksik kaldığım, noksan kaldığım konular. Yani sürekli sana hep hatayla, yanlışla geliyordum. Şu anda ben bunun aslında çok net farkına vardım. Peki, farkına vardın madem, yaptığın hataları, yanlışları, sürekli şu yargılayıcı tavırlarını bir kenara madem bıraktın, şimdi söyle bana. Neyin farkına vardın? Hani fark ettim artık diyorsun ya, madem o cehennemi de yaşattın. Neyin farkına vardın şu anda?
Sana kalp kırıklığı ve incinme yaşattım. Sana karşı sürekli kuşku ve şüphe verdim. Oysa sen çok vicdanlıydın. Senin vicdanını ve merhametini belki kullandım. Bakın, beni dinleyen ruh taşlarım çok alttan almışsınız. Çok idare etmişsiniz belki de. Yaşadığım diyor maddi sıkıntılar, maddi sorunlar yüzünden sürekli sana öfke patladım. Hak etmediğin yerlerde sana karşı e, öfke patladım. Hak etmediğin yerde sana karşı e, laf söyledim. Belki kırıcı davrandım. Ben aramızdaki bu vesileyle, bu vasıtayla uyum ve dengeyi bir türlü koruyamadım. Yaptığım yanlışlar veya odaklandığım noktalar bizi bu hale getirdi. Ama senin böyle davranarak aslında senin kalbini kırdığımı, sana acı verdiğimi, seni üzdüğümü ve incittiğime inanıyorum. Oysa benim niyetim sadece huzur bulmaktı. Huzur ve mutluluğu senden yaşamaktı ve şu anda bununla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim. Ben bununla ilgili bir çözüm arıyorum. Niyetim artık e, içinde bulunduğum bu durumu bir neticelendirmek, bir orta yol bulmak. İçindeki senin kuşku ve şüpheyi ortadan kaldırmak. Sana yaptığım yanlışları telafi etmek. Evet, bu zamana kadar senden kaçtım mı? Kaçtım. Sürekli hem de. Karşılık bulamayacağım diye boşlukta hissettiğim, ne olarak adlandırırsan adlandır ama sürekli ben bu gündem içinde, bu süreç içerisinde senden kaçı, kaçıştaydım. Ama bu kaçış benim içimde büyük bir boşluk yarattı. Oysa aramızda gerçek bir aşk var. Oysa aramızda engel olamadığım, yok sayamadığım, örtmek istesem de, yok saysam da bir türlü e, silip atamadığım bir gerçek aşk var. Ve biz ne olursa olsun senden kavuşacağız. Biz ne olursa olsun senden bir araya geleceğiz, senden birleşeceğiz. Başka yolumuz yok. Hata da yapsam, yanlış da yapsam, eksik kalsam da, noksan kalsam da seni elde etmek istiyorum. Bilmiyorum sen kavuşmak istiyor musun? Bilmiyorum sen hala beni bekliyor musun? Veya sen hala benimle birlikte olmak istiyor musun? Ama bildiğim tek bir şey var. Senin kalbini çok kırdım. Senin içine çok fazla kuşku ve şüphe verdim. Özellikle maddi telaşeler yüzünden, maddi sıkıntılar yüzünden sürekli sana karşı öfke patladım. Hak etmediğin yerde kızdım ya da en ufacık bir şeyi sorun ve sıkıntı haline getirdim. Bir türlü o netliğe senden kavuşamadım. Ama artık bununla ilgili bir çözüm arıyorum ve kavuşmak istiyorum. Çünkü aramızda gerçek aşk olduğunu ve bakın Kavuşmak ve gerçek aşk on sekizli zamanlarda ikisi de gelmiş canlarım. Birçoğunuz e, uzun zamandır on sekiz rakamı zaten hayatımızda hep aktif. on sekiz gün içerisinde, ayın on sekizinde, on sekiz saat sonra birçoğunuzun kavuşmaları zaten yorumlarda okuyorum, başlamışlar. Zaten e, on dokuzuydu sanırım, on dokuz Aralık'ta yine bir gerilememiz var. E, gidenlerin geri dönmeye tekrar başladığı bir sürece giriyoruz. O yüzden siz adım atmıyorsunuz, onların gelmesini bekliyorsunuz. Zaten on sekizde itibariyle de kavuşmak ve gerçek aşk aranızda nüksetmeye başladı. Zaten gidenlerin geri dönmeye, geçenki gerilemede de görmüştük. Birçoğunuz kavuştu. Kavuşamayanların zaten e, gidenlerin geri döndüğünü göreceksiniz. Ama siz adım atmayın. Aman siz geldiğinde e, taviz vermeyin. Ağırbaşlığınızı, soğukkanlılığınızı koruyun. Fedakar olursanız, onu affedersin, yani nasıl diyeyim, hemen affederseniz aynı hatalarla üzülen siz olabilirsiniz. Veya geldiği zaman ciddi beklentiler içerisine girirseniz aynı hatalarla yüzleşen yine siz olabilirsiniz. Bu yüzden dikkat edin bu konuya. Ona fırsat verin. Onun düzelmesi için fırsat verin. Bunu da ona söyleyin. Zamana bırakın. Evet, şimdi canlarım enerjilere baktık sadece. Kısa bir açılım olsun istiyorum. İki deste yapacağız. Meleklerin size iletmek istediği mesajlar diye. Bu hususta üç geldi buraya, zaten üç alacaktım. Tamam. Bu hususta dikkat etmeniz veya almanız gereken mesajlarınız nelermiş? Bir de konuşturma kartlarımızdan alalım. Evet.
Ee, ne koysak, ne koysak. Evet, birinci desteme kırmızı biblomu. İkinci desteme biraz büyük oldu ama <laughs> mavi kedimi. Evet. İsterseniz duraklatın, isterseniz seçemiyorsanız e, ikisini de dinleyin. Sizler hikayenize uyanın, sevgiyle alıp kabul edin. Haydi bakalım. Birinci desteği seçen arkadaşlarımızla başlayalım. Şimdi birinci desteği seçen arkadaşlarım, aşk, aşk mesajlarınızda ne var biliyor musunuz? Aklınızdaki kişinin dediğimiz gibi biraz önce zaten bir bulunmaz fırsat girmiş hayatına. Gördünüz mü? Cinsellik yaşadığı bir şey paylaştı, bu kadar olur zaten ya. Bulunmaz bir fırsat girdi hayatıma diyor. Zaten bakın yanında da bitişler ve başlangıçlar kartı verdi. Bu yüzden zaten bitip yeni bir ilişkiye başladım. Yeninin girmesine izin vermek için eskiyi serbest bıraktım. Dediği bir süreci çok net var. Hatta size karşı beni kendinden uzaklaştırma bile demiş olabilir bu kadar hataya ve yanlışa karşı. Ama şu an der ki aramak istiyorum lakin korkularım var. Yüzüm yok aramaya. O yüzden kendimi şu anda bir ilişkiye hazır hissedemiyorum. Aslında biliyorum geçmiş yaşam ilişkim. Geçmiş yaşamdan zaten birbirinizi tanıyorsunuz geldi. Aramızda geçmiş yaşanan bir ilişki var. Hatta aramızda güçlü bir manyetik çekim olduğunu, kimya olduğunu ben de hissediyorum. Ama bir anlık heves mi diyelim, bir anlık bulunmaz fırsat mı, bir anlık bir cazibeye mi kapılıp bir takım hatalar yaptım, bir takım bizi bitirdim. Ama şu anda bir mucize bekliyorum, dualar ediyorum ve ben dualarımın duyulduğuna ve cevaplandığına inanmak istiyorum. Ben senden yine yeniden flört etmek. Bakın ne dedim açılım sırasında size? Gelecek ama ne niyetle geldi? Bakın flörtöz tavır gördünüz mü? Yanında da zaten aramızda güçlü bir manyetik çekim var. Yani her şeyi zaten kanalda konuşamıyoruz ama siz demek istediğimi anladınız. Ee, bulunmaz fırsatla da yaş yaşadığı belli. Çekildiği, dürtülerinin arttığı. Size yaklaşış şekline de aman dikkat. Burada çünkü bakın flörtöz kartıyla kimya ve geçmiş yaşam ilişkimsin sen benim dediği ve aslında şu anda bir ilişkiye hazır değilim diyerek sadece yaklaşış, iletişime geçiş, yaklaşma şeklinin flörtöz tavırlarla ve e, kimya ile çekimle alakalı olabilir. Dikkat edin.
Evet, şu anda dualarının duyulduğuna bir mucize bekliyor onu kabul edip etmemeniz için ama hani dedim ya, geldiği zaman atlamayın hemen, bir ölçün, biçin, tartın. Burası o kadar güzel geldi ki aman dikkat. Birinci deste. Canlarım, hemen şans vermeyin, hemen yelkenleri suya indirmeyin, olur mu? Bir niyetini, bir neden geldiğini, ne yapmaya çalıştığını, amacını öğrenin. Sizleri seviyorum. Ve ikinci destemi, kedimi seçen arkadaşlarım. Bir bakalım. Aşk mesajlarınız neymiş? Hmm. Bakın zaten e, diyor ki iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk ve mantık. Üstünde de verdiği konu ne biliyor musunuz? Aile sorunlarını şifalandır. Ailenizi affetmeniz aşk hayatınızı düzeltmesini de sağlar. Zaten burada iki şey arasında kalarak birçoğunuzun aklındaki kişi aileyle ilgili bir takım sorunlar yaşıyormuş. Aileyle affedemediği, aileyle sıkıntıya düştüğü, eksik kaldığı, yarım kaldığı, noksan kaldığı bir süreci var olarak gözüküyor. E, bu yüzden şu aralar endişelenmiş ama endişelenmeye bırakacağı, parlak bir geleceğinin önünde olacağı ve her şeyin yoluna gireceğine bir yandan inanıyor. Evet diyor, bu aralar çok e, işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. E, ve ikinci deste kolektif ikiye ayrılmış, üzgünüm ki. Bir taraf yeni bir aşka yelken açıyor. Yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi sağlayabilir. Ona şefkatle, onu anlayan, ona şefkat gösteren, onu idare eden, yani onun yanında e, olduğunu gösteren bir yapıda bir insan girebilir. Bazılarınıza ise aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Bu olabilir dediğim. Yani burada kolektif ikiye ayrılıyor. Birçoğunuzun partneri dönerken birçoğunuzun partneri yeni aşklara imza atmış olabilir. Bu kolektif açılım. Kendi hikayeniz için tabii ki özel danışmanlık almanız gerekiyor ama bu destede ikiye ayrılmış bir partner var karşımızda. E, mutsuz olduğunu, şu aralar mutsuz olduğunu, e, hatta kendine bir kutsal alan yarattığını, ilahi olanla iletişime geçmek için kendine bir sunak yeri oluşturduğu, güç yeri oluşturduğu bir süreci var. E, aileyle ilgili sıkıntı yaşayan bir kişi ve e, Duygularını harekete geçirecek bir insan ama altında verdiği karta bakarsak kart da şunu diyor aslında: bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok. Yani duygularını harekete geçirecek, evet yeni bir aşk imza atabilir veya işte karşısındaki insanın böyle çok şefkati büyülenmiş olabilir. Hani sıkıntılı ya, stresli ya, halinden anlayan, onu dinleyen bir insan karşısına çıkabilir ama ona da pek vakit ayıramayacağını, ayıramadığı gibi de bu ilişkinin başlar mı, sürer mi çok muallakta olan bir ilişki olduğunu bizlere söylüyor. Evet canlar, ikinci destenin de kolektif açılımı bu şekildeydi. Ee, yani iki destemizde de enerjiler pek olumlu gelmedi. Ee, ama yapacak bir şey yok. Her zaman güzel şeyler çıkacak değil ve zaten anlık enerjilerle sürekli karşındayız. Bu, bu bakımın enerjileri. Ee, yarın bir sonraki gün enerjiler değişirse zaten sizlere olduğu gibi yansıtıyoruz. Şu anlık durum bu canlarım. Ee, sizler güzel olanları, size uyanları sevgiyle alıp hayatınıza kabul etmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda umarım tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.